Günün yorgunluğuyla evine yetişme gayretini, alın terini ve ilmek ilmek işlediğin emeğinin değerini, yarınlar için daha çok çalışma çabanı ve zamanının kıymetini paylaşıyoruz. Farklı şehirlerde farklı hayatlarımız olsa da
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
aynı gönül sofrasında birleşiyoruz. Hayalleriniz için hayatlar inşa ediyoruz. Bir milyon konuttan daha fazlasını yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı.